Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarımız, sizler için iki bin yirmi iki Eylül sonuna kadar Lenormand açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar bir dolunayımız var Eylül ayında biliyorsunuz. Aynı anda retro dönemi başlıyor. Bu süreç bir buçuk ay gibi devam edecek. iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar biraz sıkıntılı sürecimiz var biliyorsunuz. Ee, sadece sizler için değil, tüm burçları etkileyecek, tüm dünyayı etkileyecek bir durumdur. Onun için lütfen biraz sakin, sabırlı, anlayışlı olmaya çalışın. E, Lenormand'dan açılım yapacağız sizler için Eylül sonuna kadar. Neye dikkat etmeniz lazım? Gündeminiz ne olacak? E, iki bin yirmi üç yılı sonunda buna benzer bir enerji daha yaşayacağız. Bu kadar sıkıntılı olmasa da e, aşağı yukarı aynı şeyler tekrar gündeme gelecek ama altı yedi ay Ocak'tan itibaren rahatız, ferahız. İlk önce Boğa burcu bayanlarını, dişil enerjileri, ardından Boğa burcu erkeklerini, eril enerjileri değerlendireceğiz. Boğa burcu bayanlarımız, dişil enerjilerimiz iki bin yirmi iki Eylül sonuna kadar gündeminiz ne olacak? Neye dikkat etmeniz lazım? Sevgili boğalar, güneş ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar. Çocuk, siz, yolcu, gemi, bulutlar, erkek, yonca, ev, tabut. Şimdi arkadaşlar merkez enerjinizde, gündeminizde bulutlar var. Bulutlar bir takım hoş olmayan durumlardır, olaylardır, anlaşılmamazlıktır. Birisiyle aranızda bir problem var.
Çocuklarla, yollarla ilgili, yolların açılmasıyla ilgili, evle ilgili, bir erkekle ilgili. Yanınızda bir erkek var. Bu insan sizden mesafede de olabilir veya size bir gelişi veya sizden bir uzaklaşma da olabilir. Köşe enerjilerinize baktığımızda çocuk, yolcu, yonca, tabut. Bitişi e, yani bu tabutun sona gelmesi biraz sıkıntılı bir enerjidir ama biz her türlü değerlendirme yapacağız şimdi. E, merkezinizdeki bulutlar bu bir saflık, temizlik, çocuksu enerji, yolun başlangıcı ya da çocuklarla ilgili bir durumdur. Yolların açılması, gemi var burada, uzak mesafe işleri, ilişkileri, anlaşmaları, size birisinin gelişi, sizin bir yere seyahatiniz ve yonca, işin içinde evraklar veya finans durumları var. Bu arkanızda kalıyor. Ayağınızın altında bulutlar ve ev var. Ev e, yaşadığınız evdir e, veya yeni bir evle ilgili bir durumdur. Taşınma, ev değiştirme, e, mal mülk mevzuları olabilir. Önünüzde yolcu var. Uzak yoldan gelen haberdir. Bu erkekle ikiniz arasındadır. Ya bir seyahatiniz, ya bir başlangıç, ya bir taşınma, ya bir yolculuktur. Erkeğin aklında haber var. Bu haberden sonra e, bu erkekle ilgili ya yolla ya evle ilgili bir bitiş var gündemde. Buna dikkat etmeniz lazım. Evliliğiniz varsa hiç kimseyle tartışmayın. Eşinizle, aile üyelerinizle, çocuklarınızla yolları ayırmaya çalışmayın. Biraz sabırlı olun, sakin olun. Bazılarınız için bu bir bitiş olurken bazılarınız için sizin elinize uzak yoldan yeni başlangıçla ilgili bir finans, evrak ne geçecekse evle ilgili bu erkeğe güç verecek ve sizin yollarınız açılacak. Bazılarınız için tersine olabilir durum. Doğum haritanızda Uranüs hangi evinize geliyorsa oraya bir bakmanız lazım. Gezegen retrolarına dikkat etmeniz lazım. Yükselen burcunuzu dinlemeniz lazım. Bazı durumlarda bu bir bitiştir. Ee, burada özel doğum haritanıza bakmanız lazım. Nerededir bu bitiş? Neyle ilgilidir? Ee, bu gezegen retroları hangi evinizi daha çok etkileyecek? Ee, Satürn hangi evinizdedir? Ona bakmanız lazım. Onun dışında yükseleninizi dinlemeniz lazım. Venüs burcunuzu da dinleyin lütfen. Şimdi arkadaşlar sizi birkaç grupa böleceğim. Ee, evli olanlar veya ilişkisi olanlar veya kardeşleri, abileri, kuzenleri veya iş ortakları olanlar. Bir saflık, temizlik, yeni başlangıç, yolların açılması, evrak, finans, şans. Bu sizin geçmişinizde kalıyor. Böyle bir başlangıcınız var şu anda. Gidişatta kafa karışıklığı, hoş olmayan bir takım durumlar evle bir erkek arasında olabilir. Ee, sonuç olarak uzaktan beklediğiniz bir haber erkekle ilgili nedirse bu bitiyor. Yollarınızı ayırabilirsiniz. Ee, bazılarınızda Bu başlangıç size bir şans getiriyor. Evinizde bir sıkıntı olabilir, hoş olmayan bir takım durumlar olabilir. Bir bitiş, evinizde bir bitiş, bir erkeğe güç verecek ve bu erkek sizin yollarınızı açacak. Beraber yolunuza devam edeceksiniz. Onun dışında iş anlaşmasıysa yine de burada ev var, mal var, mülk var, stabillik var. Ev bir taraftan da stabilliktir. Size uzak yoldan bir yeni bir haber geliyor, başlangıç var. Yani bu şanstan, bu haberden sonra siz evle ilgili sıkıntılı durumunuzu bitiriyorsunuz. Yine de bir uzak yola çıkıyorsunuz. Bazılarınız da dediğim gibi tam tersine bir yola çıktınız, başladınız. Birisiyle aranızda sıkıntılı bir süreç oldu. Bu işin içinde eviniz var, mal var, mülk var, evrak var. Ee, ve bir erkekle aranızda anlaşılmamazlık olabilir. Belki gelişini bekliyorsunuz. Belki o insandan haber bekliyorsunuz. Belki sizin bir yere seyahatiniz lazım. Şu anda bunu gündemden kaldırıyorsunuz. Ee, bu erkeğin hayatında bir bitiş var. E, bu bitişten sonra, çünkü bu erkek de bu bulutlara bakıyor. Geçmişe bakıyor, şansa bakıyor, eve bakıyor. Belki onun hayatındadır bu problem. Evinde, ailesinde, finansla ilgili bir takım sıkıntılar var. Oraları çözdükten sonra insan size yardım etmeye başlayacak, size haber gönderecek, sizinle bir yola çıkacak. Bazı durumlarda bu insan e, sizin bu sıkıntılı durumunuzu görüp, pardon, yani yardım etmeyeceğini, edemeyeceğini anlayarak uzaklaşabilir, gidebilir ve bu durum sonlanabilir. Siz yine de iyi, pozitif olana odaklanın. Ben sizi böyle bırakmak istiyorum. Hani şans geldi, yollarınız açıldı, yeni başlangıcınız var, evle ilgili bir takım sıkıntılı durumunuz var. Bir bitişten sonra bir erkeğin size bir haber yollaması ve yollarınızın açması var. Yani siz buraya odaklanın, İnşallah böyle olsun. Bitişse sıkıntıdır. Ayrılık, uzaklıksa sıkıntıdır. Ama e, tersten bakacak olursak, size güç veren durumlara bakacak olursak bu sizin için pozitif gelişmedir arkadaşlar. Lütfen bana şimdi bitecek mi, devam edecek diye yazmayın. Binlerce insan var. Bu özel bir açılım değil. E, sadece bu duruma karşı dikkat etmeniz lazım. Evle ilgili hiç kimseyle tartışmayın. Mal, mülk bölgüsüne kalkışmayın, girmeyin böyle mevzulara. Eşiniz, sevgiliniz, partneriniz varsa, aranızda mesafe varsa problem yaratmayın, bitebilir ilişkiniz. Ortaklığınız, finansla ilgili bir durum varsa, kardeşleriniz bile olsa yine de e, problem yaratmayın. Sakin, huzurlu olmaya çalışın. E, bu süreci atlatmamız lazım. Akışına bırakın durumları, olayları. Her ne oluyorsa bizlerin hayrı için oluyor. Bunu unutmayın sevgili Boğa burcu kadınlarımız. Teşekkür ederim. Sizler için açılımımız bu kadar. Şimdi erkeklerimize bakalım.
Eril enerjiler merhaba Boğa burcu erkeklerimiz güneş ve yükselen burcu Boğa olan eril enerjiler iki bin yirmi iki Eylül sonuna kadar Lenormand'dan açılım yapıyoruz. Neye dikkat etmeniz lazım? Arkadaşlar, gezegen retroları var, sıkıntılı bir süreç var. Bir ay, bir buçuk ay biraz zor geçecek bizler için. Ocaktan itibaren yollarımız açılacak. iki bin yirmi üçün sonuna doğru tekrar böyle bir sıkıntılı sürece gireceğiz. Onun için Ocaktan itibaren ne yapıyorsanız altı yedi ay içerisinde yapıp bitirmeye çalışın. Ama bir ay, bir buçuk ay iki bin yirmi ikinin sonuna kadar sakin, sessiz, sabırlı olmaya özen gösterin sevgili boğalar. Bakalım erkek boğalarımızı ne bekliyor? iki bin yirmi iki Eylül sonuna kadar. Aşk, kalp, sosyal hayat, ay, ayı, sis, köpek, bulutlar, fareler. Boğalar, sizin dikkatli olmanız lazım. Çok dikkatli olmanız lazım. Merkez enerjide, gündemde siz kendiniz varsınız. Gördüğünüz gibi köşe enerjilerinizde size doğuma yakın insanlar var. Sevdiğiniz insanlar var, gönül verdiğiniz insanlar var. Ay e, sizin isminiz, duruşunuz veya anne hattıyla gelen akrabalık veya e, bir kadının enerjisi. Köpek sadakattir, beklemektir, fareler kayıplardır. Geçmişe baktığımızda bir cesaret durumu var. Siz oraya bakıyorsunuz, orada gönül işleri veya ım, sevdiğiniz, size kan bağı olan insanlar var. Ve burada bir arkadaşlık var, bir dostluk var, bir güvence var. Bu ayı bazı durumlarda abidir, babadır, patrondur, ortaktır, e, mevkice sizden yüksek olan bir insandır. Bazı durumlarda cesaret durumudur. Bazı durumlarda bir kadın enerjisi de olabilir.
Ee, siz e, cesaret toplayarak bu gönül işlerine veya bu doğmalığa, bu yakınlığa bakıyorsunuz. Ve burada bir köpek var, sadakatli bir şekilde oturup bekliyorsunuz. Onun dışında bir erkeğin etkisi de olabilir sizin bu bekleyişinize, bu gönül işlerinize. Merkez enerjiye baktığımızda ayağınızın altında bulutlar, aklınızda sosyal hayat var. Sanki sizin gönül işlerinizle karışan sosyal çevreden bir, sizden daha güçlü bir enerji var. O taraf rahat. Gidişatta e, sosyal çevreden ya sizin bir duruşunuz, yani sosyal çevreye karşı sizin duruşunuz, ününüz, isminiz ya da kadın enerjisi. E, buraya bir bitiş geliyor, tabut geliyor buraya. E, ve bu sizde bir kayıplar yaratıyor. Yani bu bir sürü insanın olaya, duruma karışması olabilir. Bu kıskançlık olabilir, bu çekememezlik olabilir, bu sizin maddi manevi enerjinizi tüketen bir enerjiler de olabilir. Şimdi bir anlaşmanız varsa ayın sonuna dikkat etmeniz lazım. Yani bu açılımı niye yaptık, neye dikkat ediniz? Şu anda enerjiniz iyi. Yani yakın doğma bildiğiniz insanlarla bir e, arkadaşlık, dostluk, güvence, öyle bir durumunuz var. Bakıyorsunuz siz oraya. Ya da cesaret gerektiren bir durumunuz var. E, gözünüzü dikmiş bakıyorsunuz ve aklınızda sosyal çevre var. Burası artık doğuma yakın insanlar değil. Belki sosyal çevreden sevdiğiniz, size yakın olan bir insan var. Onunla ilgili e, bir önünüzü bir, bir ayı kesiyor. Siz bunu biliyorsunuz, görüyorsunuz. Ayağınızın altında da hoş olmayan bir takım durumlar var. Gidişatta yine de burada ay saydım sizin için az önce ne demektir? Ayın üstüne tabut geliyor. Bu kadınsı enerji ise kadınlarla ilgili bir durumsa bu durum bitecek. Bittikten sonra sizde bir sıkıntı yaratıyor bu. Bir kıskançlık, bir kayıplar, bir e, problem. E, onun dışında e, bu sizin isminiz, ününüz, e, duruşunuzsa oraya da dikkat etmeniz lazım. Sinirli olabilirsiniz, insanları kırabilirsiniz. Çok fazla maddiyat, finans e, deyip hmm, insanlardan uzaklaşabilirsiniz. Bu sizde problem yaratabilir. Gönül işleri varsa burada da sıkıntı olabilir. Onun için arkadaşlar lütfen çok dikkatli olun. Hiç kimseyle tartışmaya girmeyin. Sosyal çevreden güvendiğiniz, inandığınız, size sadık insanlar varsa onlarla aranızı bozmayın. E, çünkü bu insanlar size dostça yaklaşımda bulunuyorlar. Sizi gerçekten seviyorlar. Size yardım etmek istiyorlar. Siz nedense güvenmiyor olabilirsiniz bu insanlara. Onun için dönemin sonunda böyle bir sıkıntılı durumunuz yaranabilir. Ay bazı durumlarda karanlık bir enerjidir. Önümüzü göremiyoruz. Siz e, beklemekten yorulabilirsiniz. Bu ayıyla belki bir anlaşmanız var. Ya da bu bekleme durumuyla ilgili e, artık e, sıkılacaksınız, yorulacaksınız beklemekten.
Ve bir problem yaranabilir aranızda birileriyle. E, ondan sonra bir bitiş ve bu bitiş sizi ferahlatmıyor. Yani siz e, tartıştınız, kavga ettiniz, yollarınızı ayırdınız. E, bu size iyi, güzel, ferah bir enerji getiriyor değil. Siz bir şey bittikten sonra bunun pişmanlığını yaşayabilirsiniz. Onun için buraya karşı lütfen dikkatli olun sevgili boğalar. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazıp paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.